Sevgili izleyiciler, daha doğrusu çiçek severler, hoş geldiniz. Kaç gündür hadi paylaşmayayım, paylaşmayayım diyorum ama artık bu mine çiçeği gözüme soka soka çiçeklerini açmaya başladı. İyice şımardı, iyice çığırından çıktı. Maşallah, subhanallah. Sevgili çiçek severler, ben daha evvelden bu şımarık kızın nasıl bakıldığına ve çoğaltıldığına dair bir video hazırlamıştım. Sizlerle bu aşk coşkusunu paylaşmak istedim. Ardına bunun bakımıyla ilgili videomu ilave ediyorum. Videodan çıkmayın, beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.
Merhaba çiçek severler. Öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu mine çiçeği. Bu çiçek genellikle Temmuz ve Eylül ayları arasında açan, rengarenk çiçekleri olan bir türdür. Her ne kadar çok narin görünse de aslında hiç nazlanmayan, çok fazla bakım istemeyen, güneşe ve güneşsizliğe çok dayanıklı, nem ihtiyacı az olan, yani çok fazla sulamasanız bile idare edebilecek, e, solmayan, küsmeyen, çok dayanıklı bir bitki türüdür. Çiçekleri çok güzel olmasına rağmen aynı zamanda yaprakları da dantel gibidir. Benim yaprakları da çok hoşuma gider. Çok yıllık dayanıklı, koyu yeşil yapraklı bir bitki. Genellikle Mart aylarında ekilir ama ben sonbaharda ektim. Gördüğünüz gibi çiçeklerin rengi de çok harika, fosforlu bir şekilde parlayan bir pembesi var. Ben de böyle pembe rengi olmasına rağmen aynı zamanda renkler bununla sınırlı değil. Kırmızı, beyaz, mor, eflatun, mavi renkleri de mevcut. Sanki böyle bir iki saksıda her renginden olsa daha güzel olacakmış, daha fazla bizim gözümüze bir ziyafet çekecekmiş gibi bir his uyandırıyor. Ektiğiniz ilk bir hafta bol su verseniz daha iyi olacaktır. Bunlar kaktüs ve sukulentler harici bu tür bitkiler tutunana kadar bir hafta sulanması tavsiye ediliyor. Aslında tam bir bahçe bitkisi olmasına rağmen balkonda saksılarınızda da yetiştirebilirsiniz. Çiçekleri çok göz alıcı, insana ferahlık verici. Çünkü renkleri çok canlı, pigmentleri çok keskin. Çiçekte arada ölen dallar olursa bunları makasla kesip temizlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz kuruluk bulaşıcıdır. Diğer dallara da geçer. Derhal temiz bir makasla kurumuş dalları temizleyip alın.
Döktüğü tohumlarla çoğalabilirler. Aynı zamanda boyları da elli yüz santime kadar uzayabilir. Küf zarar verebilir. O yüzden küflenmemesine çok dikkat etmeniz gerekli. Çok su istemeyen, bahçe koşullarında yaşayabilen bir bitki. Dışarıda yaşayabilir, ısı olarak çok uyumludur. Ancak kış aylarında biraz yaprak dökebilir ama canlı kalan yaprakları da olacaktır. Budama bitkinin daha hızlı büyümesine sebep olabilir. Bahar başında ya da sonunda budama yapılabilir. Mine çiçeği aynı zamanda alternatif tıpta da kullanılabilir. Diş çürümesi ve diş eti hastalıklarında, safra kesesinde, adet döneminde, gerginlik ve stresi azaltmada, balgam söktürmede, sindirimi kolaylaştırmada, soğuk algınlıklarında mine çiçeği kullanılabilir. İnternetten nasıl kullanıldığı konusunda ve demlendiği konusunda araştırma yaparak mine çiçeğinden faydalanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hayırlı günler diliyorum.